Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Ghost oynuyoruz. Bugün biraz keyifliyim. Çünkü sormayın nedenini. Hemen başlayalım. Hastane mi, okul mu? Okuldan devam edelim. Biz okulu severiz. Okul zaten kabusumuzdur. Birazdan da açılır yani. Birkaç gün kaldı zaten. İcat eve. Neyse hemen başlayalım. Lise. Tarih bilinmiyor. Saat biri on. Bu ne lan? Çık çık. Vay be. Burası da neresi? Çok korkunç bir yere benziyor. Kıçımıza sopa girecekmiş gibi hissediyorum. Kapı anahtarını bulun. Neyse bulalım, arayalım. Şu okula girelim, yani sınıfa girelim. Türkçemiz ee, devam. Coğrafya sınıfı sanırım. Acaba nereden tanıdım? Bu ses neydi? Tuvalete geldik. Maşallah bizim okul tuvaletlerinden güzelmiş. Ananı sikeyim. Bir bok yok. Bizimkilerden güzel, onu biliyorum. Burada ne? He, dışarı çıkma yeri. Dışarı çıkma kapısı işte. Siktiğimin sineği. Orospu çocuğu. Hadi yukarı çıkalım arkadaşlar. Bitirmeye çalışmıyoruz. İnceleme videosu. Ee, evet. Buradan devam edelim. Bu da ne? Bir anahtar.
<coughs> Neyse. Üst kata geldik. <clears throat> İncelemeye devam ediyoruz. Bir şey buldum. Switch bilmem ne iç. Bir dakika bekleyin. Evet, facecam'i biraz farklı yere aldım çünkü neden olmasın, düzgün gözükmüyordu. Görevleri göremiyordunuz. Neyse. Ee, devam edelim. Aa, orada bir şey var. Aş, alt kata inmemiz gerektiğini söylüyor demek. Ne oluyor? Abi. Korkmaya başladım. Yapmayın. Bak. Beni korkutmayın. Ben masumum. Ben fuck you'yum. Ben yarra. Neyse. Switch bulduk. Switch nereye yerleştireceğiz acaba? İkinci switch. Bak. Ya Rabbi ya Resulallah. Ötüm çıktı amına koyayım. O tuğla canavarı mıydı neydi, geberdim ya. Onun yüzünden. Az kalsın ölüyordum. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bunun gibi videoların, bunun gibi oyunların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Yine kapanış yapayım.